Acaba Zehra doğru mu söylüyor ya? Hicabi benimle ilgileniyor olabilir mi? Bunu anlamanın tek bir yolu var. Ne yazsam şimdi ya? Buldum. Hicabi, acele sana gönderdiğim adrese gel. Çok zor durumdayım. Tehlikeli adamlar evimin etrafında dolaşıyorlar. Uyuz Hicabi ya. Mesajıma cevap bile vermemiş. İlgilenmiyor işte. İlgilense mesajıma çoktan cevap verirdi. Umrunda bile değilim ya. Şu Hicabi'ye bak ya. Mesajıma cevap bile vermedi. Demek ki ona gerçekten ihtiyacım olsa gelip beni kurtarmayacak. Bir de ben bu adamı mı seveceğim? Daha neler?
Sökül üstündeki her şeyi.
İmdat! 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 Ah! Kurtarın beni! Ah!
Nereye gidiyorsun, nereye?
Ne olur bana bir şey yapmayın. Bakın ne istiyorsanız veririm size.
Kim lan bu maskeli soytarı?
Hayatımı kurtardınız. Çok teşekkür ederim. Siz şu herkesin konuştuğu gizemli kahraman Akıncı değil misiniz? Neden beni kurtardınız? Kimsiniz siz? Niye cevap vermiyorsunuz? E, dur gitme!
Gizemciğim iyi misin?
İyiyim Ünsal abi. Beni kurtardı.
Kim kurtardı?
Akıncı.
Akıncı mı?
Evet, Akıncı.
Toplayın, toplayın hepsini. Seni eve bırakalım mı canım?
Yok Ünsal abi, ben kendim giderim. Zaten başka bir yere uğrayacağım ben.
Tamam canım. Geçmiş olsun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi Levent.
Demek ki sana gerçekten ihtiyacım olsa gelmeyecektin Hicabi. Adamlar neredeyse öldürüyordu beni ya. Sana gününü göstereceğim ben Hicabi.